Merhabalar, ben Erdem Mutlu, ICARBON'un kurucusuyum. ICARBON 2020 yılında tübitak Teknogirişim Yatırım Sermayesi desteğiyle kuruldu. Aslında ilk çıkış noktası atık elastomerlerin, kauçukların geri dönüşüm teknolojileri üzerineydi. Bu teknolojileri çalışırken karbonizasyon, hidrotermal teknolojiler, solvalizasyon, mikrodalga teknolojileri gibi birçok geri dönüşüm teknolojisi kullandı. Bunları ICARBON Advanced Recycling dediğimiz Türkçe terim olarak ileri geri dönüşüm ya da gelişmiş geri dönüşüm olarak adlandırıyor. Bu teknolojilerin birçoğuna çalıştı ancak yeşil kimya prensiplerine en uygun olarak hidrotermal teknoloji üzerine ağırlık verdi. Ve bu konu üzerine çalışmalara devam ederek 2021 yılında patent başvurusunu yaptı ve 2023 yılında geliştirmiş olduğu, atık elastomerler için geliştirmiş olduğu hidrotermal teknoloji patent tescili aldı. Tabii hidrotermal teknolojiyi burada geliştirmiş olduğumuz çeşitli katalizör sistemleriyle de destekledik. Burada TET Proje Pazarı'nda, 12. TET Proje Pazarı'nda ödül almamızı sağlayan teknolojinin temelinde bu hidrotermal teknoloji gelmekte. Projemizin ismi hidrotermal teknolojiyle atık elastomerlerin devulkanizasyonu ve polimerlerin de depolimerizasyonu üzerineydi. Bahsettiğim gibi 2020'de başlayan ICARBON'un serüveni elastomerlerle başladı ancak pazardaki müşterilerin talepleriyle beraber kauçuklardan farklı olarak plastikler, kompozit materyaller, poliüretanlar, son günlerde de tekstil atıkları üzerine teknolojiler geliştirmeye çalıştı. Hidrotermal teknolojiyi bu atık polimerler üzerine kullanmaya başladı. Birçok firmayla POC çalışmalarımızı gerçekleştirdik bu süreç içerisinde. Burada geliştirmiş olduğu teknolojileri birçok firmalarla kullanmaya başladı. Özellikle kauçukların devulkanizasyonunda %80'e varan başarılar elde etmeye başladık. Poliüretanlarda poliolden tutun da çeşitli karbon türevi materyaller geliştirdik. Kompozit materyallerde cam elyaf takviyeli ve karbon elyaf takviyeli polimerleri recycle etmeyi başardık. Tekstil atıklarında polyester yapıları, naylon yapıları birbirlerinden ayırmaya başardık gibi birçok atık türü için teknolojiler geliştirdik.
En sonda Sabancı Holding'i Sabancı ARF programında, hızlandırma programında yatırım almaya hak kazandık ve Mayıs ayı sonunda da bu yatırım sürecimiz tamamlandı. 2.8 milyon dolar değerlemeyle bir yatırım turunu tamamlayarak şu an ICARBON'un bulunmuş olduğu komplekse teknolojimizi taşıdık. Buradaki çalışmalardan da biraz bahsedecek olursam, ICARBON almış olduğu yatırımla beraber, merkezi Bursa'da olmakla beraber Çerkezköy'de bulunan Derby Conveyor Band firmasının da aslında bir nevi manevi yatırımını alarak üretimini, teknolojisini buraya taşıdı. Buradaki firma ile beraber de biz çalışmalarımızı daha üst seviyeye taşımaya çalıştık. İşte bütün teknik altyapımız burada. Fabrikanın bazı teknik altyapılarını kullanmaya başladık onlarla birlikte. Ve elastomerler için geliştirmiş olduğumuz teknolojileri de onlarla beraber daha üst seviyeye çıkarmaya başladık. 12. TET Proje Pazarı'nda diğer kategorisinde biz birincilik elde ettik. Burada tabii jüri aşamasında birçok jüriyle tanışmamız da bizim için de büyük bir avantaj sağladı açıkçası. Burada özel bir noktada tanıştığımız kimi jüri üyeleriyle ilerleyen zamanlarda daha da farklı projeler üzerinde de konuşma durumumuz oldu. Ve buradan almış olduğumuz yatırımla da beraber aslında ICARBON'un şöyle bir ivmesi sağladı. Yatırıma giden süreçte almış olduğumuz maddi yatırım, manevi yatırımla, evet oradaki jürilerde çok değerli kişilerle tanıştık. Bize yol gösterici birçok geri bildirimleri oldu. Almış olduğumuz maddi yatırımla da yapmış olduğumuz çalışmaların testlerini biz tamamladık. Ve bu testlerle aslında bize yatırımı açan süreci bize sağlamış oldu TET Proje Pazarı. O yüzden bugün ICARBON buradaysa çalışmalarını yurt içi ve yurt dışında birçok firmayla gerçekleştiriyor şu an. TÜBİTAK'ta var olan projelerimiz var. Avrupa Birliği'nde ilerletmiş olduğumuz proje ortaklarımız var. Bunun yol açmasından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sağladıkları için. Biraz da yurt dışı potansiyellerinden bahsetmek isterim ben. Hidrotermal teknolojinin geliştirmiş olduğumuz çalışmaları. ICARBON yurt dışındaki birçok kuruluşla, birçok platforma üye. Bunlarla beraber özellikle hidrotermal teknolojide geliştirmiş olduğu ürünler birçok firmaya, az önce bahsettiğim birçok firmanın atıklarına çözüm bulucu ve yeşil kimya prensipleriyle tamamen uyumlu bir süreç. Bizim teknolojimize benzer birçok teknoloji çalışılıyor. Ve biz de bu platformlar aracılığıyla kendileriyle de iletişimlerimizi devam ettirerek yurt dışı projelerinde birlikte yer almaya çalışıyoruz onlarla beraber. Biraz ICARBON'un iş modelinden bahsetmek isterim. ICARBON kendi altyapısıyla firmalara yaklaşık 6 ila 12 ay süren bir ön çalışma gerçekleştiriyor. Onların atıkları üzerinde çalışıyor. Ve bu çalışmaların sonucunda Elde edilen ürünleri, buradan bazı örnekler gösterebilirim. Burada elde etmiş olduğu ürünleri firmalara tekrardan formülasyon olarak sağlayarak onların atıklarının %100 bir şekilde nasıl geri dönüştürüleceğini tespit ediyor ve günün sonunda da bu teknolojiyi onlara lisanslama üzerine kurulu bir çalışma modeli var. Açıkçası biz Türkiye'deki bu fabrikaların kendi atıklarının çok yüksek miktarlarda olduğunu biliyoruz ve bunu çok geniş alanlarda birçok firmayla da çalışma talebimiz, isteğimiz var. Bu noktada bizimle işbirliği yapmak isteyen firmalara daima kapımız açık. Gelip bizim kompleksimizi gezebilirler. Beraber projeler yapabiliriz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı. Çünkü Advanced Recycling genel mekanik geri dönüşümden ayrıldığı nokta biz polimeri sonsuz kere geri dönüştürebiliyoruz. Ve bunu yeşil kimya prensipleriyle yapabiliyoruz. Klasik mekanik geri dönüşümün bir tamamlayıcısı aslında. Klasik mekanik geri dönüşümde bir polimeri en fazla 2-3 kere geri dönüştürebilirsiniz. Ama bu yöntemlerle beraber polimerin monomerlerine kadar indirgeyip en temel yapı taşını elde edip tekrardan sonsuz kere bu ürünleri kullanma imkanı sağlıyor ICARBON çalışmaları.